Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle cadılarla ilgili yeni bir video yapıyoruz. Kanaldaki önceki videoları izlediyseniz daha önce cadıların tarihini üç part şeklinde anlattığım bir video serisi yapmıştım. O video serisini çok beğendiniz. Zaten benim de araştırmalar yaparken mutlaka bununla ilgili de video çekmeliyim dediğim çok fazla şey vardı. Bu yüzden bugün yeniden cadılarla ilgili bir videoyla karşınızdayım. Bugün cadı mahkemelerini ve Orta Çağ dönemindeki Engizisyon'un adalet sistemini konuşacağız. Şok olmaya, üzülmeye ve sinirlenmeye hazırsanız gelin başlayalım. Sizden videonun başında küçük bir şey istiyorum. Hayal gücünüzü kullanmanızı. Gelin bir anlığına Orta Çağ'da yaşayan sıradan bir vatandaş olduğunuzu düşünün ve bir şekilde cadılıkla suçlandınız. Önceki videolardan biliyorsunuz ki bu gerçekten an meselesi bir şey. Yaşadığınız yerdeki siyasi otoritenin hoşlanmadığı bir dini yaşıyor olmak veya insanların hoşuna gitmeyen bir karakter özelliğine sahip olmak, bir huya sahip olmak biliyorsunuz ki cadı olarak yargılanmanız için yeterli. Hayale devam ediyoruz. Bir şekilde cadı olduğunuza ilişkin bir suçlama almışsınız ve engizisyon yetkilileri kapınıza dayandı. Sizin şeytanla işbirliği yaptığınızın düşünüldüğü, sihirbazlıkla uğraştığınıza dair bazı söylentilerin dolaştığını söylüyorlar. Sizi apar topar oradan aldılar ve yetkili birilerinin karşısına çıkarttılar. Ve yetkili birisi size şöyle sordu. İnsanlara ve doğaya karşı kötülükler işleyen cadılara, sihirbazlara inanıyor musun? Eğer dur ben akılcı davranayım, bu işleri tamamen reddederek kendimi kurtarayım derseniz geçmiş olsun. Çünkü kilisenin var dediği ve bununla mücadele etmek için ekipler, mahkemeler kurduğu bir şeyi siz yalanladınız. Yani kilisenin yalan söylediğini iddia ettiniz. Yetkilinin size cevabı şöyle bir şey olacaktır. Madem cadılığın var olmadığını düşünüyorsun, o halde kilise bu insanları neden yakıyor? Kilisenin masum insanları öldürdüğünü mü düşünüyorsun? Bu noktada evet derseniz kiliseye iftira atmaktan suçlusunuz. Hayır derseniz de çelişkili ifadeler verdiğiniz için belli ki aklınız karışık, belli ki ne dediğinizi bilmiyorsunuz, muhtemelen şeytanın etkisindesiniz ya da mahkemeyle dalga geçiyorsunuz, suçlusunuz. Peki mahkeme ne demenizi bekliyordu? Bir gün zaman yolculuğu yaparsanız ve yolunuz Orta Çağ Avrupa'sına düşerse hayatta kalmanızı sağlayacak bilgiyi veriyorum. Şöyle demeniz gerekiyor. Tüm uysallığınızla benim kesinlikle öyle kötü işlerle bir bağlantım yoktur. Fakat elbette doğrusunu kilisemiz bilir. Kilisemizin kararı karşısında boynum kıldan incedir. Evet, bu cevaptan sonra çevrenize odunların dizilmesini engelleyebildik. Fakat işler burada elbette bitmiyor. Önceki videolarda da anlattığım gibi eğer kilise sizi cadılıkla yargılıyorsa büyük ihtimalle yapmaya çalıştığı şey dünyayı kötülüklerden ve şeytanın işbirlikçilerinden kurtarmak değil olmayabilir. Yöneticilere muhalif olduğunuz için veya güçlü birileri politik veya ekonomik olarak sizin gücünüzden korktuğu için yargılanıyor olabilirsiniz. Yani bir şekilde ortadan kaldırılmanız gerekiyor olabilir. Daha da saçması ortada güçlü insanların karıştığı tuhaf bir olay dönmüştür ve birinin infaz edilmesi gerekiyordur ve piyango size vurmuştur.
Araştırmacılar geçmişteki cadı mahkemesi kayıtlarını incelediğinde, ki evet kayıtları var çünkü gayet normal, sıradan, siyasilerin, din adamlarının karıştığı faaliyetler de bunlar. Yargılamanın genel itibariyle nasıl olduğuna ve hangi tekniklerin kullanıldığına dair birçok şey buldular. Genel olarak cadılığından şüphelenilen bir insanın yargılanması üç aşamadan oluşuyordu. İlk aşama iyi niyetli sorgulamaydı. Hakim tarafından yöneltilen oldukça ayrıntılı ve çoğu da manipülatif olan sorulardan oluşan bir aşamaydı bu. Sorular ya az önce bahsettiğimiz tarzdaydı ya da şeytanla işbirliğine dair ayrıntılar soruluyordu kişiye. Eğer iyi niyetli sorgulama bir işe yaramazsa ikinci aşamaya geçiliyor ve sorgulanan kişinin gözü korkutulmaya başlıyordu. Bu noktada kişilere işkence aletleri gösteriliyor ve onları bekleyen kader anlatılıyordu. İnsanlar aç, susuz, sefil bir halde hapsedilmişken onlara başlarına gelebilecek kötülükler anlatılıyordu. Nasıl canlı canlı yakılacakları, bunun sorumluluğunu nasıl almaları gerektiği anlatılıyordu. Fakat kişiden şeytanla işbirliğine dair herhangi bir itiraf gelmediyse sorgulamanın üçüncü ve tatsız aşamasına geçiliyordu. Üçüncü aşamaya geçildiğinde ise yargılanan kişiden net bir itiraf alınması için artık somut olarak ne gerekiyorsa yapılmaya başlanıyordu. Bu da işkence demekti. Bu süreçte ne kadar insanlık dışı korkunç şeyler çeşitli aralıklarla aylarca hatta belki yıllarca sürse de enteresan olan kan akıtılmamaya çalışıyor olmasıydı. Bunun farklı coğrafyalarda, farklı dönemlerde, farklı sebeplerle dikkat edilen bir şey olabildiğini biliyoruz. Ama bildiğimiz diğer şey ise işleri hiçbir şekilde daha iyi hale getirmiyor olduğu. İnsanların bu süreçte çokça kemiği kırılıyor, eklemleri eziliyor ya da ateşle onlara zarar veriliyordu. İşkencelere verilen molalarda kişilerden tekrar ve tekrar itiraf isteniyor. İtiraflar gelmeyince de işkenceye geri dönülüyordu. Bu sürecin böyle uzun, ısrarlı ve saçma sapan birbirinden yaratıcı işkence yöntemleriyle dolu olmasının sebebi kilisenin aslında kendisini merhametli olarak tanımlıyor olmasıydı. Dönemin kilisesi prensip olarak suçunu itiraf etmeyen kimseyi cezalandırmıyordu. Bu yüzden o itirafı bir şekilde almaya çalışıyorlardı. İtiraf geldikten sonra ise mutlaka insanlara işbirliği yaptıkları diğer cadılar soruluyordu. Bu noktada öleceği kesinleşmiş insanlar artık husumetli oldukları başka insanların isimlerini vererek onların da başının kiliseyle belaya girmesini sağlamaya çalışıyordu. Halk nezdinde kötü şöhret kazanmasını sağlayanlar, mahkemede aleyhine şahitlik yapanlar derken derken listeler uzayıp gidiyordu. Kimi araştırmacılara göre cadı mahkemeleri on dördüncü ve on beşinci yüzyılda siyasi rollerinin dışında komşular arası sorunları çözen sosyal bir işleve de sahipti. Bu dönemde yargılamalar çok hızlı yapılmaya ve hızlıca infaz aşamasına geçilmeye başlanmıştı. Çoğu zaman insanların ateşle canlı olarak yakılmasına hükmediliyordu.
Fakat özel bir merhamet göstergesi olarak insanların boğulması ya da başlarının kesilmesi gibi uygulamalar da vardı. Sorgulamaların ve işkencelerin yetersiz kaldığı noktadaysa ortaya cadılık deneyleri çıkıyordu. Avrupa'nın kimi yerlerinde çok fazla uygulanmış bu cadılık deneyleri kimi yerlerinde yasaklanmıştı. Yani daha itiraf odaklı olanlar da vardı mahkemelerin, deney odaklı olanları da vardı. Peki bu deneyler bilimin, deney gözlemin ışığında yapılan deneyler miydi? Demiyorsunuzdur bile, muhtemelen bunu sormuyorsunuz bile. Başlıca kullanılan cadılık deneyleri su, ateş, iğne ve gözyaşı deneyiydi. Bunların saçmalıklarına gelin birlikte bakalım. Su deneyi sıcak veya soğuk suyla gerçekleştirilen bir deneydi. Sıcak su versiyonunda yargılanan kişi, çoğunlukla kadının, sıcak sudaki bir eşyayı oradan alması istenirdi. Kadın elini uzatıyor, eşyayı alıyor ve eli yanıyor. Yanma sonucunda oluşan yaralar eğer hızlı iyileşirse bu kişinin masumiyetini gösteriyordu ki hangi yanık yarası hızlı iyileşir ki? Soğuk su deneyinde ise yargılanan kişi elleri bağlı bir şekilde soğuk suya atılırdı. Eğer kurtulursa bu durum kurtuluşu imkansız olduğu için cadı sayılırdı. Belli ki bir sihirbazlık, cadılık yaptı ve ellerini açtı, kurtuldu. Bu yüzden boğulmaktan kurtulan kişi canlı canlı yakılmaya götürülürdü. Eğer kendini kurtaramaz da boğulmaya başlarsa bu kişinin suçsuz olduğunu gösteriyordu. Yani ölmüş oldu ama masumluğu da kanıtlanmış oldu gibi bir deneydi bu. Ateş deneyleri ise aslında sıcak su deneyine çok benzer şekilde gerçekleştiriliyordu. Yanmakta olan bir nesneyi taşımak ya da ateşin üzerinde yürümek gibi çeşitli versiyonları vardı. Ve kişilerin yaraları hızlı iyileşirse onların masumluğunu gösteriyordu. Ki bu noktada belki insanların bu sorgulamalar sırasında çok kötü şartlarda, aç, susuz, pis yerlerde mahkum edildiğini de söylememiz gerekiyor. Yani imkansız. Gelelim iğne deneyine. Bu deney bir varsayıma dayanıyordu. Varsayıma göre, kabule göre şeytanla işbirliği sırasındaki tuhaf faaliyetlerde ortaya çıkmış vücuttaki yara izleri, benekler vesaire hissizdi. Bu yüzden bu deneyde insanların vücudundaki benlere, lekelere iğne batırılıyordu ve eğer bunu hissederlerse, acı çekerlerse masum oldukları, acı çekmezlerse bunların şeytani lekeler olduğu ve dolayısıyla insanların suçlu olduğuna karar veriliyordu. Fark ettiyseniz aslında bu deneyin sonucu tamamen deneyi uygulayan kişinin elinde bir şey. Yani iğneyi batırıyormuş gibi de yapabilirsiniz bir insana ve o zaman hiç hissetmeyebilir. Gerçekten tamamen tuhaf. Gözyaşı deneyi ise cadıların kalpsiz, ruhsuz, dolayısıyla ağlayamayan varlıklar olmalarına dayanıyordu. Kadından yargılanma sırasında ağlaması isteniyordu. Eğer kadın ağlayabilirse suçsuz demekti. Evet, gözyaşının tarih boyunca silah olarak kullanıldığına dair çok fazla söylenti vardır. Belli ki bazen işe yarayabiliyor. Ayrıca bana sanki mahkeme kişiyi masum bulmak istiyorsa böyle bir deneye başvurur gibi de geldi. İnsan ağlayamayabilir bu arada, bilmiyorum. Tuhaf.
Gelelim şimdi benim favorime, yani kantar deneyine. Fizik kurallarını anlatacağız bu deneyde. Engizisyon mahkemeleri cadıların ruhlarını şeytana sattıkları ve bu sayede daha hafif oldukları ve uçabildiklerine inanıyordu. Kadın bir kantarın üzerine çıkarılıyor, karşı tarafa da belirlenen başka bir ağırlık konuyordu. Kişi eğer diğer tarafa konan ağırlıktan daha hafifse onun cadı olduğu açık bir şekilde ortadaydı. Eğer daha ağırsa bu onun kantarı büyülemiş olabileceği ihtimalini yaratıyordu. Ancak ağırlıkla eşit gelirse o kişinin masumluğuna inanılıyordu. Evet ve o nesne sabit bir nesne değil ve herkesin kilosu farklı. Evet, evet, <laughs> evet. Bu sorgulama yöntemleri elbette dönemden döneme, yöreden yöreye değişiklik gösterebiliyordu ve anladığınız üzere sorgulanan kişinin masum mu yoksa suçlu mu çıkması istendiğine göre de mahkeme istediği o ara işine gelen deneye başvurabiliyordu. Cadılıkla suçlanan insanlara dair tüm bu sorgulamalardan ve deneylerden sonra dahi karara varmayı sağlayacak bir kanıt elde edilememişse eğer insanlara bir hak tanınıyordu. Kişinin cadı olmadığına, masum olduğuna dair şahitler getirmesi isteniyordu. Yalnız bu şahitlerin yargılanan insanın kendi sosyal sınıfından insanlar olması gerekiyordu. Toplamdaysa kişiden on ila otuz şahit arasında bir rakam isteniyordu. Bu şahitleri toplaması için de kişiye bir yıl gibi müddet veriliyordu. Ancak tahmin edersiniz ki dönemin şartlarında birinin işbirlikçisi olarak suçlanmaktan korkmadan birine şahitlik yapmak, bir de böyle tuhaf işleme sistemi olan mahkemelerde çok fazla insanın yapabileceği bir şey değildi. Bu yüzden bir şekilde bu şahit getirme şansını elde eden insanlar da çoğunlukla bunu zaten başaramıyordu. Evet, şoklara girdiniz mi? Sinirlendiniz mi? Neler hissettiniz bunları dinlerken? Bana yorumlarda mutlaka yazın. Hala olmadıysanız kanala mutlaka abone olun ve bildirimlerinizi açın. Ayrıca herhangi bana söylemek istediğiniz başka bir şey varsa onu da yorumlara bırakabilirsiniz. Ve son olarak şunu eklemek isterim ki ben bu videomu tamamen akademik kaynaklardan araştırarak oluşturdum. Kullandığım kaynakları da videonun açıklama kısmına zaten bırakacağım. Ama anlattıklarım üzerinden eklemek istediğiniz bir şeyler varsa veya işte şu kaynaklar da çok güzel, buna da mutlaka bak dediğiniz bir şeyler varsa onları da yorumlara bekliyorum. Anlatacaklarım bu video için bu kadar. Abone olun, videoyu beğenin, yorum yapın ve kovanınıza sahip çıkın.